Herkese merhaba arkadaşlar.
Annen alır, aldı mı peki? Hı?
Bugün Titan Speakerman olacağız.
Gönderdim annem de bir on iki on üç milyar eklemiş bana bilezik aldı.
Videoya geçmeden önce like atıp abone ol, yorum yapar mısın lütfen?
Çok Hala diyor ki annem dedi benim senin paranı bana gönderdi.
İlk önce buraya giriyoruz.
Onda haber oldu mu?
Sonra üste, üste tıklıyoruz.
Biliyordu ya biriktirdiğini.
Bakın.
Niye göndersin onu?
Şurada arama yeri var.
Annem paramızı yedi de annem paramızı yedi.
Arama yerine giriyorsun. Çocuk gömleklerini ara diyorsun.
Verseydi benim doksan beş bin liramı yerdi.
Buraya Titan
Ben bunun parasını
bekle.
Getirdi çocuğa yarım taktı.
Ay.
şu bir emzik ya.
Bana ne deseyi?
Bir emzik, bir emzik.
Titan
Onun uykusu var ondan şey yapıyor, ağlıyor.
Kurban
Açıklamalar değil.
up
ölürüm, kurban ölürüm kocama.
Bana diyor ki senin annen o parayla buna yarım taktı diyor.
up date Titan
Evet canım. Ne kadar ayıp bir şey.
Bunu yaptı yarım ördü duruyor mu?
Speakerman yazıyorsunuz.
Ne kadar ayıp bir şey.
Dedim annem senin parana mı uğraştı?
Sonra aşağı kaydırıyorsunuz.
Sakın olursa da doldurma. Bir daha yapamazsın.
Alsın, alacak kadar
Bunu
Şurada da annem gene benim
paran varsa
tıklıyorsunuz.
beş milyarım var da annem gene beş milyar ekledi
Bunu aldınız.
ben ben
bana bir bilezik aldı.
Ee, sonra alta gidiyorsunuz.
kendim gidemezsin.
Yine şuraya tıklıyorsunuz.
Saklarım.
Ve tıklıyor.
Ben gideyim mi?
Tıkladıktan sonra aynı şeyi bir daha
Ben de yine yaptırırdım bundan küçükünü.
Ben de
yazıyorsunuz.
Parayı komşuma verirdim.
yaparım. Ben giderim. Öyle bir şey olursa yaptırırım sana getiririm.
Ben sana yaptırırım. İbrahim mi? İbrahim, İbrahim yapar yapar getirir sana. İşten çıkınca.
He.
Beyza yapar, İbrahim yapar.
Bu. Bunu alıyorsunuz.
Öyle olunca benim on üç milyarım var.
Sonra e, yeni gelen e, buraya
Yapmadı yapmadı param ne kadar değer kaybetti. O zaman ne diyecek?
aynı şeyi yazıyorsunuz ama bunu update
Benim oğullarım var ya, parayı edemez. Dudaklıya yaptırdım, oraya koydum.
Titan Speakerman
Neydi sen?
yazıyorsunuz aksesuarlar yerine. Belki ele geçirilmişi de var ama ben ele geçirilmişini yapmayacağım. Yer değiştiriyorum, o yüzden biraz hareketsiz kalıyor, kalmış olabilirim. Böyle bunları alıyorsunuz. İlk önce bu, bu, bu.
Nezaket yaptın mı?
Yaptım. Yiyecek mi?
Yok.
Böyle gidiyorsunuz.
Git tepsi getir. Git tepsi getir. Emsin hepsi gözümde onu. Git tepsi getir.
Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Ben isterseniz başka bir şey ekleyebilirsiniz. Renginizi ama neydi, kırmızı yapmayı unutmayın. Ve Titan Speakerman'sınız. Tabii ben e, video çok uzun olduğu için bu kadar yapabildim. Aslında video uzun olmasaydı, biraz kısa olsaydı aslında benim yaptığım şu. Buna giriyorsunuz. Aslında benim yaptığım bu. Nasıl?
Arkadaşlar oyun kastı. Bu kadar.